Nurullah, sana çok büyük bir sürprizim var. Heyecanlı mısın?
Evet hocam.
<laughs> Şimdi Trabzonspor Kulübü seni unutmamış. Sana çok büyük bir hediye göndermiş. Gel bakalım. Bak şimdi hediyemiz bu. En sevdiğin futbolcu kim?
Uğurcan Çakır hocam.
Trabzonspor'da. Uğurcan Çakır mı?
Evet hocam.
Uğurcan Çakır mı? Çok heyecanlısın değil mi?
Evet hocam.
Bakalım bunun içinde ne var? Sevinmedin mi Nurullah?
Hocam tabii ki de çok sevindim hocam.
Ah.
Hocam vallahi en güzel forma.
<laughs> Şaşkınlıktan. Sevindin mi gerçekten?
Evet hocam, çok sevindim.
Tamam, ben de bunu. Şimdi bu. Bundan başlayalım.
Evet.
Bak ne yazıyor arkasında.
Ah.
<laughs> Nurullah yine aynısı oldu, gördün mü?
Hocam.
Bu diğer forma. Nurullah. Başka ne varmış? Bak bunu okulda da takabilirsin. Bileklik. Trabzonspor'un bilekliği takmak ister misin?
Tabii ki de hocam.
Tamam, bunu da birazdan açalım, tamam mı? Bunu açalım, tak. Bak. Evet, artık bol bol. Bak. Bu da anahtarlığın kupa.
Aa, çok güzel.
Değil mi? Beğendin mi?
Evet hocam.
Bu da senin. Bunu da Nurullah'cığım şu an deneyemeyeceksin ama bir eşofman takımı. Biliyorum sen bunu eminim ki hemen giymeyeceksin eskimesin diye. <laughs> Buna çok eminim.
Benim bir Trabzonspor formam vardı. Yıkayınca logosu gitti ve ben de logosunu kendi ellerimle çizdim. Trabzonspor beni görmüş. En sevdiğim oyunculardan Uğurcan abim bana bir forma göndermiş. Bana çok güzel şeyler göndermişler. Bediye hocama da çok teşekkür ederim. Her şey onun sayesinde oldu. Çok sevdiğim Uğurcan Çakır abim buradan bana bir forma göndermiş. En sevdiğim futbolcu, ona ve bütün Trabzonspor takımına başarılar diliyorum. Trabzonspor'un Ziraat Türkiye Kupası kazanacağına inanıyorum ve Trabzonspor'a canı gönülden başarılar diliyorum.